Bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Erciş Gölü'ndeyiz. <laughs> Biz buraya aslında Van Gölü değil Van Denizi diyoruz. Çok büyük çünkü. Mir ve Mira şu an gölün hemen kenarında. Erciş tam göle çok yakın olduğu için aslında yani Erciş Gölü demek de doğru olabilir. Mir, ne yapıyorsun?
Balık toplamaya gidiyorum.
Balık toplamaya, tutmaya gideceksin değil mi? Mira da burada. Mira sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyiyim. <laughs> Mir düşme. Mir sakın.
Üzerine sen ayakkabını
Arkadaşlar şu an taşların üstündeyiz. Van Gölü her geçen gün daha da kuruyor. Kuruduğu için aslında geçen sene bile suyun içinde olan bu taşlar şu anda hepimiz görebiliyoruz. Yani malum kuraklık nedeniyle Van Gölü de gerçekten gün geçtikçe kuruyor. Daha önce bu sahil sınırlarındayken her gün daha da azaldığı için taşları daha fazla. Geçen sene mesela biz bunu asla göremezdik yani hemen kenarında olmamıza rağmen. Ama şu anda gördüğünüz gibi çok fazla bir kuraklık yaşanılıyor. Mir ve Mira şu an o geçen sene su olan, şu anda susuz kalan taşların üzerinde bakın. Bazen yüzmeye falan gittiğimde demek ki bunların üstünde yüzüyormuşuz arkadaşlar. Bakar mısınız? İnanılmaz gerçekten. Dünyamızda çok büyük bir tehlike var. Ve bu tehlike de kuraklık aslında. Her geçen gün büyüyen bu kuraklığa aslında bir çözüm üretilmesi gerekiyor.
Çok korkuyor baba değil mi bu? Çok korkuyor.
Ciddiyetine bakar mısın durumun?
Çok korkunç baba.
Vahimliğine bakın. Gerçekten geçen sene burası bu taşları asla göremezdik. Şu anda her geçen sene de bu açık daha da büyüyor. Bakın azalıyor ve diğer taşlar da ortaya çıkıyor. Sizinle bunu paylaşmak istedik aslında.
Kurtulmamız lazım.
Mir, Mira ne yapıyorsunuz? Şu an ne oluyor? Geçen sene burasında su vardı çocuklar geçen sene. Şu an o sular hepsi gitmiş.
Burası doluyordu şimdi dolu.
Evet. Azaldı su. Su azaldı. Van Gölü azalıyor.
Anne.
Bakın burada çocuklar bakın saz çalan bir kadın gelmiş.
Anne.
Onlar da çekim yapıyor.
Mir, Mira.
Korkuyorum.
Korkuyor musun? Evet arkadaşlar, insan yürümekte gerçekten çok zorlanıyor burada. Ama buna rağmen Mir ve Mira. Ay Mir düşeceksin. Mira. Kızım. Prenses.
Bu ne ya? Bu olmaz. Abi ben oraya gitmem.
Bakar mısınız arkadaşlar, güneşin göle vurmasına güzel parlıyor. İnanılmaz bir manzara. Mir düşeceksin oğlum. Mira oturdun mu?
He, çok güzel oldu.
Ne çok güzel oldu.
Baba. Baba.
Mir. Korkuyorum.
Baba beni kucağıma
Dur dur dur.
Abi ben ne
Ne oluyor ya arkadaşlar?
Baba hani?
Sinekler var arkadaşlar gerçekten. Her yerde sinekler var.
Balık almaya geldim.
Balık almaya gelmiş Mir. Balık tutacakmış.
Beni bırakmıyorsun.
Biz izin vermiyormuşuz. Oğlum gidip düşeceksin lan. Burada balık ne arasın? Gerçi bu tekne balık tutuyor. Orada balıklar tutuluyor. Mir dikkat et. Annem Ercan Ruhi Mir de senin peşinden geliyor annem. Mir sen benimle sohbet etsene. Nereye geldik bir anlat bakalım, ne var ne yok. Mir ödevlerini de yaptın mı? Mir ödevlerini erkenden yaptı. Gerçekten Erciş'e gelmek için ödevlerini çabuk yaptı benim akıllı oğlum. Fındığım. Arkadaşlar biz buradan çıkmaya çalışalım. Size tekrar etrafı göstereyim. Ve buradaki videomuza son bulalım. Verelim. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mir taşlarını atmaya başladı. Kavga etmeye başladılar yine. Biz eşyalarımızı da orada bıraktık. Bizim eşyalarımız neredeydi arkadaşlar? Görüşürüz.